Bu salonu dolduran, bugün aramıza gelen değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hazreti Mevlana anma töreninin bugün 19.sunu icra ediyoruz. Bu Konyalılar Kültür ve Yardımlaşma Vakfı, Konyalılar Dernekleri Birliği Federasyon Başkanı olarak bugün inşallah sizlerle beraber 19.sunu icra edeceğiz. Bugünkü anma törenini İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Başkan Vekili Mustafa Özuslu'ya çok teşekkür ediyorum. Bu salonu dolduran siz değerli Mevlana dostlarına, aşıklarına teşekkür ediyorum. Benim hem vakfımın hem federasyon yönetim kurulumu teşekkür ediyorum. Bir de bizi kırmayıp bu Mevlana'nın anlatarak manasını, anlamını daha anlamamız için kırmadan bizi gelen Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saffet Köse Hocama da çok teşekkür ediyorum. Şimdi belki hiç duymayacağınız bir şey söyleyeceğim. Bu töreni yaptığımız salonun adı Ahmet Saygun. Ahmet Adnan Saygun. Ahmet Adnan Saygun'un annesi Zeynep Seniha Hanım'dır. Zeynep Seniha Hanım da Beyşehir, Konya Doğanbeyli'dir. Bizim bir mana için çoğu bilmez. Bunu Facebook sayfasında yayınladım da bir tarihçi arkadaşım, Doğanbeyli arkadaşım atmış tarihi belgeyi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk isteği üzerine İran Şahı İzmir'de bir opera düzenlemesini talimat veriyor. Ve bu operanın başında da Ahmet Adnan Saygun var. Yani Atatürk'ün de çok değer verdiği, özellikle görev verdiği. Hem bu salonda anmış olalım, mekanları cennet olsun. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. En içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve sözün ehline bırakalım.